Evet abi, bu seferki maceramızda da Firestorm'u inceliyoruz tekrardan. Bunu daha önceden e, videosunu çekmiştim. Ama Dragonflight yani World of Warcraft'ın son e, expansion genişleme paketini yayınlamışlar. Ben e, Dragonflight kısmına kadar gelmedim. Yalnız oynayacak vaktim yok. Onun yerine nasıl kayıt olursunuz ve oynamaya başlarsınız onu göstereceğim. İçinde bug var mı yok mu artık siz kendiniz bakacaksınız. Şu adrese bakacaksınız, geleceksiniz ilk başta. Bu linklerin falan hepsini e, video açıklamasında blog adresim var. Oraya yazıyorum. E, blogdan bakarsınız. Buraya geldiğiniz zaman ilk defa kayıt olacaksanız şu username demek, kendinize bir kullanıcı adı seçiyorsunuz. Zaten kendi kendine açıklıyor. Bu e-maili, e-postanızı yazıyorsunuz. İki defa da şifrenizi yazıp şu robot değilim de işaret captcha'ları çözüp register'a bastığınız zaman kaydınızı oluşturuyor. Doğrulama için e-posta adresinize bir tane mail gelecek. Tıklayıp açacaksınız. Şuradan Realm durumuna bakarsak şu Valdrakken denen yer en son genişleme paketi. Şu an dört bin yüz yetmiş üç kişi varmış. Saat kaç? on dokuz sıfır beş. Hafta sonları falan yükseliyordur. Diğer sunucularda çok fazla adam gözükmüyor. Onlar zaten bizi ilgilendirmiyor. Oyunu indirebilmek için bir tane torrent client'ına ihtiyacınız var. Ben qBittorrent'i kullanıyorum. Açık kaynak kodlu temiz bir yazılım. Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Kapalı kaynak kodlu özellikle torrent yazılımlarında böcek çıkma ihtimali mevcut. Onu da Google'a qBittorrent yazarak sitesini bulabilirsiniz. Şuradan download'a gelin. Buradan Windows on demiş. Şunu indirerek başlayabilirsiniz. Kurumu, kurulumu çok basit. Ee, ileri ileri deyip kuruyorsunuz. Şuradan hangisini seçelim? altmış dört bit diyelim ve indirme başlıyor. Ben bunu kurmuştum daha önceden bilgisayarıma. Tekrar kurmayacağım. Dediğim gibi ileri ileri deyip kurarsınız. Oyun nasıl indireceğiz derseniz şuradan e, Join Us'a tıklıyorsunuz. Dragonflight'a gelip Full Client'a tıklayacaksınız. Torrent'te açayım mı diyor. Aç diyeceksiniz ve e, şunu asla gösterme dersek daha iyi olur. Ve indirme başlayacak. Şunu şöyle biraz açalım. Yalnız boyutu biraz yüksek. Şu biraz indirsin gözükecek. seksen beş giga. Sıkıştırılmış haliyle hemen hemen aynı açılmış halde seksen altı giga. Siz ona doksan giga olarak bakın da e, düz hesap olsun. E, indirim, zip'in içinden de çıkardığınız zaman şu şekilde bir, bir şey çıkacak karşınıza. Şuna çift tıklıyorsunuz ve oyunu çalıştırıyorsunuz. Dragonflight'ın implementasyon durumunu da şuradan görebiliyorsunuz. Bunları dediğim gibi linkleri blog adresinde paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bayağı bir yapmışlar yani gibi gözüküyor. Raid'lerden yüzde yüze gelmişler. Şuralarda bölgelerden bazı yerlerde yüzde seksen beşte falan kalmış. Çok yeni ama. Yani bu beta'dan yeni çıktı. Bir hafta falan oldu. Herhalde ilerleyen zamanlarda şey yapacaklardır. yüzde yüze de ulaşacaklardır. Bazı yerlerde ufak tefek e, work in progress demek bu.
Tamamlayacaklardır herhalde. Yani bu linkten durumunda kontrol edersiniz. Artık bedavaya bu kadar oluyor. Başka yerde de düzgün çalışanını görmedim zaten. Evet, oyun açıldığı zaman bu şekilde bir pencere gelecek. Ee, Firestorm'a üye olduğunuz mail adresinizi yazacaksınız. Buraya da üye olurken yarattığınız şifreyle login dediğiniz zaman oyun açılacaktır ve karakter yaratıp oynamaya başlayacaksınız. Şimdilik göstereceklerim bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.